Baltalimanı Atık Su Ön Arıtma Tesisi'nin terfi merkezindeyiz. Gördüğünüz gibi burada beş tane dev pompa var. Bu merkez yaklaşık iki nokta dört milyon insanın atık suyunu pompalıyor. Şimdi burada yaklaşık yirmi santim açıklığında kaba ızgaralarımız var. Şu anda gördüğünüz gibi bu atık suyun içerisinden gelip de kaba ızgaraya takılan malzemeler. Buradaki malzemeler ince ızgaraya takılan, yani iki santim genişliğindeki ince ızgaraya takılan malzemeler. Atık sular eksi dokuz yirmi beş ve eksi sekiz doksan yedi kodlarından giriş yapıyor. E, artı üç otuz beş ve artı beş on yedi kodlarından denize deşarj ediliyor. Yani ön arıtmadan gelen atık sular burada havalandırma havuzunda havalandırılacak. Daha sonra da son çöktürme havuzlarında çamur alınacak. Burada altı tane on bin metreküp, on bin metreküp kapasiteli çamur çürütme tankları var. Çamurun içindeki gaz buradaki e, elektrik üretiminde kullanılacak, tesisin ihtiyacını karşılamak amacıyla. Burası önümüzdeki yılın başında tamamlanacak inşallah. Bu tesisin devreye alınmasıyla birlikte yüzde altmış olan ön arıtma e, oranı yüzde otuz beşe düşecek. İleri biyolojik ve biyolojik toplamı da yüzde kırktan yüzde altmış beşe çıkacak.
Ben çıkamam.
Evet. Bunun gibi bakın üç tane alıp bu kanala veriyor. Daha sonra oradan şu helezona geliyor. Bunlara da difüzörler takılacak. Oradan böyle kabarcıklar halinde hava çıkacak. Orada var mı? Genel Müdürüm, Sarıyer Belediye Başkanı da gelmiş. Burada.